Arabeskin kraliçesi, güzeller güzeli, acıların kadını unvanlarıyla tanınan Belgin Sarılmışer veya bilinen sahne adıyla Bergen, 15 Temmuz 1959'da Mersin'de 7 çocuklu bir ailenin son çocuğu olarak doğdu. Ailesi ona Belgin adını verdi. 6 yaşındayken anne ile babası boşanınca 1966 yılında annesi Sebahat Çakır ile birlikte Ankara'ya yerleşti. İlk öğrenimini Ankara'da, Yeni Mahalle Yunus Emre İlkokulu'nda tamamladı. İlkokul yıllarında mandolin çalıp şarkı söyleyen Belgin'in müziğe yeteneğini fark öğretmenleri, onu konservatuvarda müzik eğitimi almaya teşvik etti. Ankara Devlet Konservatuvarı'nın sınavlarına girerek piyano bölümünü birincilikle kazandı. Bu okulda 2 yıl piyano ve violonsel eğitimi aldı. Maddi sıkıntılar yüzünden okulu yarım bıraktı ve yaşını büyüterek bir müddet PTT'de memur olarak çalıştı. 1977 yılında arkadaşlarıyla eğlenmek için gittiği Feyman Gece Kulübü'nde Ankara arkadaşlarının isteği üzerine sahneye çıkmasının ardından kulüp sahibi İlhan Feyman'dan orada çalışması teklifini kabul etmesiyle sahne hayatı başladı. Feyman Gece Kulübü'nde Grup Lokomotif Orkestrası ile birlikte Türk sanat müziği, Türk hafif müziği ve dönemin modası olan aranjman parçalar seslendirdi. Sahnede Bergen adını kullandı. Feyman Gece Kulübü'ndeki çalışmasının ardından Adana'daki Kuyubaşı Gazinosu'ndan gelen çalışma teklifini kabul etti. Adana'da birlikte çalıştığı sanatçı Dilberay ile yakın bir dostluk kurdu. Çalıştığı mekanda her gece ısrarla onu dinlemeye gelen ve çiçekler gönderen Halis Serbest ile tanıştı. Adana'daki gazinoda 8 aylık çalışması karşılığında kendisine verilen otomobilin iş sonunda elinden alınması ve borç içinde kalması üzerine kendisine ilgi gösteren ve koruyan Halis Serbest'le evlenmeyi kabul etti. Evli ve 3 çocuk sahibi olan Serbest'in kandırarak sahte bir nikah kıydığı birçok kez Serbest'in şiddetine uğradı. Nikahlarının sahte olduğunu öğrenince Serbest'le ilişkisini sonlandırıp Ankara'ya döndü. Ankara'ya döndükten sonra 1979'da Başkent Gazinosu'nda Bülent Ersoy, İbrahim Tatlıses ve Müjde Ar'ın bulunduğu kadroda sanatçı olarak sahne çıktı. Eşinden boşanan Halis Serbest de kendisine uyguladığı şiddete rağmen aşık olduğunu söyleyen 9 Ocak 1982'de onunla resmen evlendi. Ancak gördüğü şiddet nedeniyle bir süre sonra eşinden ayrı yaşamaya karar verip Ankara'daki sahne çalışmalarına döndü. 31 Ekim 1982'de çalışmak için İzmir'de olduğu sırada, onu terk etmesini hazmedemeyen eşinin azmettirdiği bir kiralık katilin kezzap saldırısına uğradı. Saldırı, Bergen ve annesi Alsancak'ta New York adındaki pavyonun kapısında bir taksiye binmek üzere iken Halis Serbest'in tuttuğu kiralık katil tarafından gerçekleştirildi. Serbest'in 500 bin lira vererek İzmir'e gönderdiği saldırgan tarafından üzerine bir kova kezzap atıldı. Dönemin tanınmış estetik cerrahı Onur, kezzap saldırısı ile ağır biçimde yaralanan Bergen'e gönüllü olarak yardım etti. Uğradığı saldırıdan sonra ismi gazetelere yansıyan ve ülke çapında tanınan Bergen, gördüğü tedavinin ardından gazinocu Cengiz Özşeker'in ikna etmesi sonucu tekrar sahneye çıkmaya karar verdi.
1983'te 12 şarkı içeren Kardeşiz Kader adlı albümü Özşeker'le birlikte İzmir'de kısıtlı bir bütçeyle hazırladı. Saçının perçemiyle gözünü kapattığı o görüntüsüyle görünür olmaya başlayan sanatçı bir ikona dönüştü. 1986'nın sonlarında yaptığı Acıların Kadını albümü ona büyük ün getirdi. 1 milyondan fazla albümün gördüğü ilgi üzerine sanatçıya 1986 yılı albümü en çok arabesk kadın sanatçı unvanıyla altın plak ve altın kaset ödülü verildi. Ve 1987'de Ülkü Erakalın'ın senaryosunu kaleme aldığı ve yönetmenliğini üstlendiği Acıların Kadını filminde kendi hayatını canlandırdı. Aynı yıl konser için gittiği Adana'da sahneye çıkarken gazinonun fotoğrafçısı tarafından bıçaklandı. 14 Ağustos 1989'u 15 Ağustos'a bağlayan gece, Adana'nın Pozantı ilçesinde boşandığı eşi tarafından kurşunlanarak öldürüldü. Memleketi Mersin'de şehir mezarlığına defnedildi. Saldırıda annesi Sabahat Çakır da yaralandı. Toroslar, Mersin'deki Asri Anıt Mezarlık ziyarete açıktır. Cinayetten sonra yurt dışına kaçan katil Almanya'da yakalanıp 15 yıla mahkum olmuştur. Cezası 3 yıla indirilen katil, Almanya ve Türkiye'deki 16 aylık tutukluluk süresi göz önüne alınarak 7 ay hapis cezası almıştır. Bergen'in hayatı birden çok filme konu olmuştur. 1995 yapımı Aşk Ölümden Soğuktur filminde Bennu Gerede, 2022 yapımı filminde ise Farah Zeynep Abdullah tarafından canlandırılmıştır. Bergen filmi 10 gün içinde 2.60 izlenmeye ulaşarak tüm zamanların en iyi film açılışını yapmıştır ve birden çok rekor kırmıştır. Aynı zamanda film, Türk sinema tarihinin en çok izlenen 8. filmi olmuştur. Sanatçının mezarı Mersin'de bulunmaktadır ve katilin tehditleri nedeniyle altı kilitli bir kafeste korunmaktadır. Kardeşi bu durumla ilgili şöyle demiştir. O adam, 32 yıl önce Belgin'i öldürmeden, gecenin ikisinde arardı telefonla, kemiklerini bırakmayacağım, onu öldüreceğim derdi. Annem o mezara o kafesi onun için yaptırdı.